Evet, karşılarında siyaset yürütemeyen, halka umut ve cesaret veremeyen yalnızlaşmış bir HDP görmek istediler sevgili arkadaşlar. 7 Haziranların, 31 Mart'ların yarattığı büyük değişim umudunu toprağa gömmek istediklerinin farkındayız. Ama fena yanıldıklarını da görüyoruz. Ne yaptılarsa başaramadılar. HDP'nin siyasi cesaretini ve halkımızın umudunu kıramadılar, kıramayacaklar. Kendi toplantılarında bile artık HDP'nin konuşulduğunu duyuyoruz sevgili arkadaşlarım. Halk HDP'yi dinliyor dedikleri artık her tarafta duyuluyor. Evet, HDP'nin ve halklarımızın mücadele kararlılığını doğru okuyamadıklarını bir kez daha ifade etmek isterim. Siyasetimizi doğru anlayamadılar. Bizleri kendileriyle karıştırdılar. Halklara olan sözümüzün gücünü ve tarihsel mücadele deneyimlerinden süzülüp gelen direniş ve mücadele kararlılığımızı asla anlayamadılar, anlayamayacaklar. 8 Mart'ları, Nevrozları, 1 Mayıs'ları doğru okuyamadılar, okuyamayacaklar. Sonuç, HDP demokratik geleceğin kurucu öznesi olma gücünü daha da büyüttü, büyütmeye de devam edecek. Dünden daha güçlü olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ama yarın bugünden çok daha güçlü olacağız. Bunun da altını çizmek istiyorum. Evet, fırtınalar çok sert esti ama bizi yıkmayı başaramadı. Çünkü HDP kökleri derinlerde olan bir çınardır. Bunu her yerde söylüyoruz. Bugün de söylemek istiyorum. Bu çınar geleceği filizlendirdi ve bu filizler şimdi boy vermeye başladı. Ülkenin her yerinde, her karış toprağında. Hep birlikte kazanacağımız büyük finale doğru hızla ve kararlı adımlarla ilerliyoruz. Çözüm biziz, sözümüz var diyoruz. Kim hangi hesabı yaparsa yapsın, hangi denklemi kurmaya çalışırsa çalışsın, asıl büyük denklemi HDP ve umut olduğu milyonlar kuracaktır. Bundan da hiç kimsenin şüphesi ve kaygısı olmasın.
Büyük sorumluluk alan HDP'nin ortaya koyduğu temel hedefler ve sunduğu çözümler 86 milyonun eşit ve ortak yaşamı için güçlü bir seçenektir. HDP ülkeyi çöküşten çıkaracak en güçlü yoldur sevgili arkadaşlarım. Evet, seçenek de, yol da, çözüm de bugün Türkiye'de HDP'dir ve HDP'nin yürüttüğü mücadeledir. HDP'de kalmaya devam edin çağrısını bir kez daha yapmak isterim. HDP ile daha güçlü yürümeye devam edin deme çağrısını bir kez daha yapıyorum buradan. HDP mutlaka kazanır ve kazandırır. Bundan da hiç kimsenin şüphesi ve kaygısı olmasın sevgili arkadaşlarım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, AKP-MHP iktidar bloğu diyor ki 100 yıldır halklara büyük acılar ve yıkımlar yaşatan inkarcı, imhacı ve tekçi sistem aynen devam etsin. Hedef ve amaçları Cumhuriyet'in güçlü demokrasiyle, büyük barışla ve gerçek adaletle buluşmasını engellemektir. Parlamentodaki bizim dışımızdaki muhalefete bakıyoruz. Kriz ve çatışma üreten mevcut sistemi biraz restore edelim derdindeler. Dökülen yerlere sıva yapalım, bu iki dekorasyonla durumu kurtaralım diyorlar. Biz de diyoruz ki bu bina çürük. Evet, o binanın kolonları çöküyor ve o bina yapılırken malzemeden çalındığının aslında herkes farkında. Temel sağlam atılmamış. Sizi neyle ya da sizin neyle bu işi restore edeceğinizi gerçekten anlamakta da zorluk yaşıyoruz. Şimdi bu inkar ve restore siyasetleri topluma umut olabilir mi? Bir gelecek sunabilir mi? Asla yapamaz. Çünkü binayı sağlam temeller üzerinde yeniden kurmadan, eşit hak ve temelli yeni bir toplumsal sözleşmeyi yapmadan yeni bir geleceğin olmayacağını, olamayacağını herkes biliyor. Barış olmadan ortak geleceği nasıl kuracağız? Elbette ki bunu muhalefete sormak isterim. Bu ülkenin en temel meselelerinden biri barışın olmayışıdır, barışın yokluğudur. Uzun bir süredir iktidarından muhalefetine herkes bu ülkede bir Kürt meselesi yokmuş gibi davranmaya devam etmektedir. Ciddiyet ve samimiyet isteyen 100 yıllık bir meseleden bu Bir körlükten, bir kör düğümden, uluslararası boyutları olan bir hakikatten söz ediyoruz. Bütün sorunlara kaynaklık eden ve bir sorunla yüzleşmekten kaçınan, çözme iradesi ve cesaretini gösteremeyenler yaşanan acıların da çalınan geleceğin de sorumlusudur, sorumlusu olmaya da devam ederler. Peki buradan bir kez daha sormak isterim. İmralı tecriti neden var? Bu soruya kimin cevap vereceğini elbette ki kestirmek zor. Çünkü bu soruya ne iktidar ne de bizim dışımızdaki muhalefet herhangi bir cevap veremiyor, herhangi bir cevabı verme basiretini de gösteremiyor, cesaretini de gösteremiyor sevgili arkadaşlarım. İktidarın bekası için bir tecrit uygulandığını herkesin bilmesi ve herkesin artık bunun farkında olması gerektiğini bir kez daha ifade etmek isterim. Çatışmalı süreci ve hukuksuzluk rejimini ayakta tutmak için İmralı tecritini hayata geçirdiklerini ve devam ettirdiklerini hepimiz biliyoruz. 2015'te bitirdikleri çözüm sürecinin üzerine korkunç bir yolsuzluk ve hukuksuzluk düzeni kurduklarını her aşamada 2015'ten sonra bize gösterdiler ve bize yaşattılar sevgili arkadaşlarım. İktidar bu düzenin bitmemesi için savaş politikalarında, çatışmalı politikalarda, güvenlikçi politikalarda ısrar ediyor, etmeye de devam ediyor. Engellenen Gemlik yürüyüşünde de çözümsüzlüğün yarattığı tüm yıkımların ve kayıpların bir an önce son bulması için başlatıldığını herkes biliyor sevgili arkadaşlar. Tabii özellikle de biri var ki siz sevgili arkadaşlarım bu kumpasçıyı albümlerinden, verdiği fotoğraflardan çok iyi tanıyor ve biliyorsunuz. Çok rahatsız olduğunun farkındayız. Çünkü çözüm ihtimalinden bile korkan bir kişiden bahsediyorum sevgili arkadaşlar. Çözüm olursa talan imparatorlukları çökecek, bunun da farkındalar. Hemen yalanlara, iftiralara sarıldığını da gördük. Kendi konumunu HDP'ye saldırarak sağlama almak istediğini biliyor ve görüyoruz. Güya bizleri milletvekili olarak görmediğini söyleyen ve bunu açıklayan bir zat var sevgili arkadaşlarım. Şimdi biz de kendisini bakan olarak görmüyoruz ve tanımıyoruz. Ne olacak peki?
Valla sen istesen de istemesen de, beğensen de beğenmesen de, kabul etsen de etmesen de bu ülkede 10 milyona yakın insan bizlere oy verdi, bizleri milletvekili seçti ve bizleri parlamentoya gönderdi. Şunu da söyleyeyim, bir dahaki dönem çok daha güçlü geleceğiz, çok daha kalabalık geleceğiz, çok daha fazla geleceğiz. Bu da sana dert olsun, bu da sana ders olsun diyoruz. Evet, buradan diyorum ki bizim üzerimizden siyasi hesaplar yapmayı bırak. Asıl albümlerinin, suç ortaklığının, hukuksuzluklarının hesabını nasıl vereceksin? Bence bunu düşün ve şimdiden bunun hazırlıklarını yap. Çünkü artık zaman çok dar, daralmaya devam ediyor. Sevgili arkadaşlarım, dün yine Van'ın Başkale ilçesine bağlı Haşkan mahallesinde bir insanın gözaltına alınması sırasındaki görüntüleri tüm dünya ibretle izledi. Biz de büyük bir hayretle ve şaşkınlıkla izledik. Peki şaşırdık mı? Elbette ki şaşırmadık. Çünkü iktidar son zamanlarda bütün seçim kampanyalarını bu yöntemle yapacağının sinyalini bizlere zaten verdi, vermeye de devam ediyor. Halka direkt silah doğrultan, havaya saatlerce silah sıkan, kadınları darp eden, sadece bir kişiyi gözaltına almak için yapılan bu vahşeti şiddetle ve nefretle kınadığımızı buradan ifade etmek istiyorum. Amaçlarının halkı korkutma ve sindirmek olduğu gayet iyi biliniyor. Ama asıl bildiğimiz ve gördüğümüz şudur ki bu iktidar ve onun şürekası tir tir titriyor ve korkuyor sevgili arkadaşlarım. Karşısına çıkamadığı halkın üzerine silahlı kolluk güçlerini salanlar bilmelidir ki bu halk asla diz çökmedi, asla boyun eğmedi. Hele hele Van halkı sizin önünüzde asla diz çökmedi, çökmeyecektir de. Siz onları teslim alamayacaksınız, siz onlara diz çöktüremeyeceksiniz, boyun eğdiremeyeceksiniz. Silahlarla yürüttüğünüz seçim kampanyanız iktidarınızın da siyasetinizin de sonu olacak. Bunu da böyle bilin. Evet, halkın ve demokratik siyasetin, demokratik kamuoyunun durduğu yer çözüm noktası iken muhalefet ise halkın durduğu ve gösterdiği yerden meseleye yaklaşmamakta büyük bir ısrar içerisinde.
Diyalog ve müzakere ekseninde bir çözüm siyaseti üretmemek, her hukuksuzluğu dile getirirken mutlak tecrit hukuksuzluğuna ses çıkarmamak iktidarın değirmenine su taşımaktan öteye gitmez sevgili arkadaşlarım. Buradan bir kez daha seslenmek istiyorum. 3-5 milliyetçi oy için Türkiye'nin bir yüzyılını daha mı heba etmek istiyorsunuz? Şunu açık ve net olarak söylüyorum. Her kim bu meseleye ciddiyetle yaklaşmaz, demokratik çözüm üretmez ya da bu konu üzerinden milliyetçilik yarışına girerse çok büyük kaybeder. Her kim bu meseleyi siyaseten araçsallaştırır, Kürt halkına seçmen gözüyle bakar, halkın iradesini ve taleplerini tanımaz ise büyük kaybeder. Çünkü geçmişte de aynı yöntemler denendi. Kürt halkına sadece seçmen gözüyle bakıldı ve Kürt halkını sadece seçimlerde hatırladılar. Dolayısıyla da geçmişte denenen o yöntemler tutmadığı için bu dönemde aynı yöntemin yapılması ve bunun tutmayacağı da çok açık ve net olarak ortadadır. Bugünlerde yeni bir şey konuşuluyor sevgili arkadaşlarım. Yeni bir çözüm süreci var mı yok mu diye herkes kulislerde bir laf attı ortaya ve bu atanların dahi ortada ne çözüm sürecinin olduğuna dair bir ellerinde belge var ne de böyle bir izlenim var. Sadece laf olsun diye çözüm süreci olacak mı olmayacak mı tam da seçimlere yakın bir dönemde atılan bu lafların içinin boş olduğunu hepimiz biliyoruz. Vallahi bizim görebildiğimiz kadarıyla bir çözüm, iktidar içerisinde bir çözülme var sevgili arkadaşlarım. Fiyaskoya dönüşen inkar ve imha siyasetinin çözülme süreci var bu iktidarda. Sadece iktidar değil, bu meseleye ciddiyetle yaklaşmayan diğer siyasetler de çözülme aşamasına gelmiştir ve çözülecektir. Evet, çünkü artık yolun sonuna gelindiğinin herkes farkında. Bu siyasetleri halk kesinlikle aşacak ve denklem dışı bırakacak, çözmeyen çözülecektir sevgili arkadaşlarım. Bu çok açık ve nettir. Büyük barış özlemi ve kalıcı çözüm iradesi bu topraklarda mutlaka kazanacaktır. Barış isteyen milyonların mücadelesiyle, demokrasiden ve ortak yaşamdan yana olanların iradesiyle binlerle başlayan yürüyüş bugün milyonlara, yarın 10 milyonlara ulaşacak, Ve savaşı, kötülüğü, zulmü durduracak olan da biz ve barış mücadelemiz olacak. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın sevgili arkadaşlarım. Savaşın yakıcı sonuçlarının değil, barışın yarattığı baharın konuşulacağı günlerle bu ülkenin insanlarını mutlaka bir araya getireceğiz, mutlaka buluşturacağız. İşte HDP bunun en büyük teminatı ve sözüdür. Evet sevgili arkadaşlarım, sözümüz var dedik, halklara ve inançlara eşit yurttaşlık sözümüz var dedik. Kürdün de, Alevinin de, Ermeninin de, Romanın da bu kadim toprakların bağrında yaşayan her inancın ve kimliğin eşit yurttaşlığını teminat altına alacak, belki de 100 yılın mücadelesi HDP'nin bugün temsil ve öncülük ettiği büyük insanlık yürüyüşüyle sürmektedir sevgili arkadaşlarım. Bu yürüyüş mutlaka ama mutlaka başarıya ulaşacaktır. O yüzden diyoruz ki ortaya çıkan tarihsel fırsatları büyük dönüşümlere kazandırma zamanıdır. Gelin canlar bir olalım, gelin mücadelede de direnişte de bir olalım, birlik olalım diyorum. Özgür ve aydınlık yarınlar için bugünleri birlikte yürüyelim, yollarımız da kazanımlarımız da bir olsun. Yeni yüzyılı halkların ve inançların yüzyılı yapalım. Evet sevgili arkadaşlarım, gerçek adalet için halklara sözümüz var. Evet, bugün Türkiye'nin karşı karşıya olduğu en yakıcı sorunlardan biri de bir başka kırılma noktası da adaletsizliktir. OHAL bahanesiyle ihraçlar, sayısız gözaltı ve tutuklamalar, siyasi saikli kumpaslar, kumpas yargılamaları, hukuksuz cezalar başta cezaevlerinde olmak üzere işkence ve kötü muamele, ifade özgürlüğünün rafa kaldırılması, cezasızlıkta ödüllendirilen katliamlar, daha neler neler, gerçekten saymakla bitmeyen adaletsizlikler ve hukuksuzluklar. Kobani Kumpas davası, Gezi davası, kapatma davası, özgür basın davası, bu iktidar tüm ülkeye mahkemeliktir, tüm ülkeyle davalıktır sevgili arkadaşlar. En son Diyarbakır'da gazeteciler tutuklandı. Hakikatin sesinden korktukları için o insanları ve ülkede gazetecilik yaptıkları için tutuklayıp cezaevine koydular. Buradan hepsine özel selam ve sevgilerimi göndermek istiyorum. İktidar bilsin ki hakikatin kalemini susturabilecek bir güç bu yer kürede henüz icat edilmedi ve siz de başaramayacaksınız. Bir yerde hukuksuzluk artıyorsa orada adalet çalınıyordur sevgili arkadaşlarım. Bunlar adalet saraylarının içinden adaleti çaldılar ve geriye bomboş binalar bıraktılar. Biz HDP olarak bu ülkeyi gerçek adaletle buluşturmaya söz verdik, ant içtik. HDP'nin varlığı ve mücadelesi aynı zamanda gerçek adalet mücadelesidir. Yüreği adalete kavuşmak için yanıp tutuşan herkese buradan bir kez daha seslenmek istiyorum. HDP'nin hak ve adalet mücadelesi var. Ülkenin her bir yerinde ayrı bir adalet nöbeti ve adalet diye haykıran yüz binler var. Tüm adaletsizliklere karşı büyük direndiysek gerçek ve onarıcı bir adaletin de gelmesi için büyük bir mücadele ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Emine annenin, Cumartesi annelerinin, Çorlu annelerinin, Soma ailelerinin, Gezi ailelerinin, adalet nöbetindeki tutuklu annelerin, işte tüm bu ailelerin ve annelerin verdikleri adalet mücadelesi, haykırdıkları adalet çağrısı hepimizin ortak mücadelesidir ve biz bu annelerle, bu ailelerle sonuna kadar da mücadele edeceğiz ve bu mücadelede onların yanında olacağız. Bu sorumluluk hepimizindir. Bu ülkeye eğer adalet gelecekse, bu ülkeye eğer barış gelecekse, işte bu annelerin vermiş olduğu ortak mücadele sonucu gelecek. Biz de onların yanındayız diyorum. Hepsini bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, bu çağrıyı ayrıca adalet arayan herkese de ifade etmek istiyorum. HDP'nin demokrasi, barış ve adalet mücadelesinde bir kez daha buluşma zamanıdır. Birlikte yol yürüme zamanıdır. Yan yana, omuz omuza adaletin kapısını birlikte açma zamanıdır diyorum. Evet sevgili arkadaşlarım.
Bu ülkede çocuklar yırtık ayakkabılarıyla dolaşıyorsa, insanlar pazar yerlerinden yiyecek topluyorsa, kaynaklar biri ve birileri tarafından mutlaka çalınıyordur demektir. Her 10 kişiden 9'u büyük geçim sıkıntısı çekiyorsa sebep o 10 kişiden birini haksız zenginleşmeyle ihya eden bir talan düzeni olduğundandır. Evet, resmi rakamla %76'lık enflasyonla Türkiye'nin hukukun üstünlüğü endeksinde 139 ülke arasında 117. sırada olması aslında bununla doğrudan bir bağ olduğunun da çok açık bir göstergesidir. Açlık ve yoksulluk sınırıyla bir gün Federal Kürdistan, diğer gün Kuzey Suriye ve Ege'de sınır tanımayan savaş politikaları arasında doğrudan bir bağ vardır sevgili arkadaşlarım. İktidarın bekası için sürdürülen güvenlikçi politikalarla büyük yolsuzluklar arasında büyük bir bağ vardır sevgili arkadaşlar. İşte tüm bunun Türkiye kamuoyu tarafından, Türkiye halkları, Türkiye toplumu tarafından iyi görülmesi gerekiyor. Görülmesi gereken bir başka hakikat ise yerli ve milli olduğunu söyleyen iktidar ve saray rejimini Körfez'den Körfez sermayesi aracılığıyla yönetiliyor olmasıdır. Dün meclise ek bir bütçe getirdiler ve bu bütçe aynı zamanda iflas bütçesidir ve bu ülkenin iflas ettiğinin de çok açık bir kanıtıdır sevgili arkadaşlarım. Bütçeleri 6 ayda çöktü ve 6 ayda çöken bir bütçeyi yeniden ek bir bütçeyle gündeme getirdiler ve bu da aynı zamanda iflas ettiklerinin bir göstergesidir. Çünkü sevgili arkadaşlar, savaşa, talana, saraya ve yandaşlara para yetiremedikleri için, talanı sürdürmek için ek bütçe getirdiklerinin farkındayız. Yoksa bu bütçenin içerisinde emekçiye, işçiye ve halka ek bir bütçe getirdiğine dair bir şey yok. Bunu da herkes böyle bilsin. Şimdi bu gidişata hep birlikte edi bese demenin zamanı değil midir sevgili arkadaşlar? Evet, bu gidişata hep birlikte yeter artık diyoruz, edi bese diyoruz sevgili arkadaşlarım.